Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alize Puffy ile herkesin örebileceği, tığsız, şişsiz, elle örebileceği bebek battaniyesi yapımını göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle ben size sadece göstermek amaçlı daha çabuk gözünüzün önünde olsun diye böyle 10 ilmekten model göstermek istiyorum. Bakın 10 taneye ayırdım ve ipi sağ tarafa atarak bütün ilmeklerin içinden o attığımız iplerin ilmeklerini tek tek geçiriyorum. Normal battaniyemi ben 54 ilmekle başladım. 54 ilmek 90 santimi buluyor. Üst kısmında ben 110 santime kadar uzattım. Siz isteğe göre nasıl isterseniz o şekilde örebilirsiniz. İlk sıramızın sonuna geliyoruz. Bakın. Son ilmeğimizin içinden de geçirdik. Şimdi bakın şöyle düzeltiyoruz. Bu ilk sıramızı bitirmiş olduk. Bu alt zemin olmuş oluyor. Şöyle düzeltelim. Bakın 10 tane oldu. İpimizi ilk baştakini örmüyorum ben modeli koymak için. Sonrasında hemen ikinci ile üçüncüyü böyle ikinciyi üçüncünün üstüne getiriyorum. Üçüncü altta kalacak şekilde hemen ipimizi, kalan ipimizi ilmeklerini tek tek geçiriyoruz. Bakın. Öncelikle altta geleni şöyle üstten sola doğru ördüğümüz için çapraz bir şekiller oluşturacağız. Hep soldakini önce örüp sağdakini üstüne atıyoruz. Göstermiş olduğum gibi bakın yine önce alttakini örüyorum, sonra üsttekini örüyorum. İplerimizi sürekli böyle çapraz halinde tutup bu şekilde örüyoruz. Bakın yine çapraz yaptım. Hemen bakın yine aynı şekilde aynı sırayı hep aynı şekilde örmemiz gerekiyor ki modelimiz karışmasın. Son sıraya geldiğimizde tek bir tane kaldı. Onun da içinden bir tane ilmek geçiriyorum. Şimdi bu sonda kalanla ikisini modelimizi sağa doğru kaydıracağımız için birinci ile ikinciyi üst üste katıp örüyoruz. Bakın altta kalanı öncelikle ördüm. Üsttekini sağa doğru kaydırdığım için onu birinciyi de ikinci olarak örmüş oldum. Altta yaptığımızın tam tersini yapıyoruz şimdi. Altta koyduğumuz sağdan geleni alta, soldan geleni üste çeviriyoruz. Tam tersini yapıyoruz bakın. Önce sağdan gelenin içinden geçiriyorum. Sonra soldan sağa geçecek. Onun içinden geçiriyorum. Modelimizi bu şekilde kaydırıyoruz. Bakın yine önce alttan geleni örüyoruz. İlmeğimizi atıyoruz. Sonrasında üstten gelen yapıyoruz. Bakın daha önce bıraktığımızı şimdi tekrar böyle çapraz yapıp önce alttakine, baştakini çapraz yapıp sonra yanındakini hemen yaptık. Bakın tamamen bitirdik. Öncelikle sola kaydırdıklarımızı ikinci sırada sağa doğru kaydırdık. Şimdi tekrar üçüncü sıramızda yine sola doğru kaydırma yapacağız. Birinci sırada yaptığımızın aynısını şimdi tekrar yapıyoruz. Sola doğru kaydırma yapacağız. Yine baştakini örmüyorum. Hemen ikinci ve üçüncüyü bakın yine çapraz şekle getiriyorum. Öncelikle alttan geçene ilmeğimi geçiriyorum. Sonra üstten geçene. Çünkü çaprazlar bir sağ tarafa bir sol tarafa olmak üzere iki sırada model çıkıyor ortaya. Bu şekilde devamlı örüyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde. Ben daha önce size bahsettiğim gibi büyük battaniyemi yaptım. Bakın böyle. Şimdi eklemeyi gösteriyorum. İpimizin bittiği yerden küçük kalan yerleri ben hemen düğüm atıyorum. Düğümü sonra aralarda gizliyorum. Böyle sıkıştırarak ilmekler yan yana gelecek şekilde düğümümüz altta kalacak. Yine örgümüze devam ediyoruz. Baştan gösterdiğim gibi sürekli sağ sol sağ sol olarak bu kaydırmalarda böyle battaniyemizi bitirdik. Kalan ipimiz tarafından değil de bitirme işlemini ipin olmadığı taraftan, en üst taraftan bakın böyle içinden geçiriyorum. Zincir örer gibi sürekli içinden geçirerek örgümüzü bitiriyoruz. Kaldı.
Sürekli aynı işlemi yaparak örgümüzü sonlandırıyoruz. Biten kısmı da bakın kestim ben. Uzun kısmını da aralarda arka taraftan gizliyorum. Battaniyemiz bitti. Benim ördüğüm battaniye 90'a 110 santim oldu. Bu şekilde bir bebek battaniyesi elde ettim. Paylaşımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.